Yahya Kemal'in öğrencisi NazımHikmet, bir nesil farkının hikayesi. bin dokuz yüz on altı yılı, Osmanlı İmparatorluğu hala ayakta ama Birinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde. İstanbul, kültürel ve siyasi değişimlerin eşiğinde bir şehir. Mektebi Sultani, bugünkü Galatasaray Lisesi ise bu entelektüel hareketliliğin tam kalbinde. Bu okulda edebiyat öğretmenliği yapan kişi, Fransa'da eğitim almış, Batı şiirini ve Osmanlı şiirini ustalıkla harmanlamış olan Yahya Kemal Beyatlı'dır. Şiire bir sanat olarak bakan, musikiye, biçime ve mısra bütünlüğüne son derece önem veren bir şairdir. O dönemde henüz on dört on beş yaşlarında olan NazımHikmet, hem ailesinden hem çevresinden kültürle beslenmiş bir gençtir. Dedesi Mektebi Harbiye'de hocalık yapmış, annesi Fransızca bilen, resim ve edebiyata düşkün bir kadındır. Bu entelektüel ortam, onun şiire ve düşünceye yatkınlığını erken yaşta ortaya çıkarmıştır. YahyaKemal, sınıfta yalnızca metin okutmayan, şiiri yaşayan bir öğretmendir. Derslerinde Fuzuli'den, Nedim'den, Baudelaire'den örnekler verir. Şiirin sadece yazı değil, bir ruh hali olduğunu anlatır. Nazım, yıllar sonra bu günleri şöyle anlatır. Yahya Kemal'in sınıfta konuşurken kurduğu her cümle, şiir gibiydi. Bu söz, onun Yahya Kemal'den yalnızca bilgi değil, şiire karşı bir tutku edindiğini gösterir. Ancak zamanla, özellikle Nazım Hikmet'in bin dokuz yüz yirmi birde Moskova'ya gitmesi ve Marksist ideolojiyle tanışması, bu hocaya duyulan hayranlığı şiir anlayışında bir kopuşa dönüştürür. YahyaKemal için şiir, bireyin duygu dünyasını ve estetik arayışını yansıtan bir alan iken, Nazım için şiir, halkın sesi, isyanın dili, değişimin aracıdır. Nazım serbest nazma yönelir, biçim kaygısını bir kenara bırakır. Şiirleri artık birer manifestodur. Örneğin, en güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. Yolculuk, umut, devrim arayışı. NazımHikmet, yıllar sonra Paris'te yapılan bir röportajda YahyaKemal için şöyle der. Ben ona çok şey borçluyum ama onun yolu başka, benim yolum başka. Bu söz, edebiyat tarihimizde nadir rastlanan bir saygılı ayrılık örneğidir. YahyaKemal de Nazım'a dair doğrudan eleştirel sözler sarf etmemiştir. Yalnızca yakın dostlarına şöyle dediği aktarılır. Nazım şiiri anladı ama başka bir ruh aradı. Bu hoca-öğrenci ilişkisi aslında Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş sürecinin bir yansımasıdır.
Yahya Kemal, geçmişin estetiğini geleceğe taşımaya çalışan bir köprü. NazımHikmet ise yepyeni bir yol açmak isteyen bir öncü olarak görülür.